Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Xiaomi telefonlarda görüntü televizyona nasıl yansıtırız, ekran nasıl yansıtırız sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İlk olarak arkadaşlar size birinci yöntemi göstereceğim. Birinci yöntemde YouTube'dan herhangi bir görüntü yansıtacaksınız diyelim ki. Herhangi bir video açıyorum. Teknolojiye Fısıldayan Adam'dan herhangi bir video açtım şu anda. Açtıktan sonra sağ üstte görmüş olduğunuz gibi kare ve Wi-Fi işareti var. Oraya tıkladıktan sonra Samsung ve televizyonumun ismine tıklıyorum. Benimki Samsung. Samsung'a tıkladıktan sonra şöyle göstereyim size. Görmüş olduğunuz gibi görüntüyü başarılı bir şekilde yansıtıyor arkadaşlar. Şimdi size ikinci yöntemi göstereceğim. İkinci yöntem ise arkadaşlar telefonumuzun ayarlar bölümüne geliyoruz. Bu Xiaomi telefonları özel. Ayarlar bölümünde bağlantı ve paylaşım diyor. Bağlantı ve paylaşım bölümüne geliyorum. Geldikten sonra aşağıda görmüş olduğunuz gibi kablosuz ekran diyor. Kablosuz ekran seçeneğine gelip bunu aktif hale getiriyorum. Getirdikten sonra burada telefonumuzla, televizyonumuzla aynı Wi-Fi'ye bağlı olması gerekiyor televizyonumuzun. Burada televizyonumuzu seçiyoruz arkadaşlar. Televizyonumuzu seçtikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bağlantı başarılı bir şekilde yapıldı. Telefonumuzun görüntüsü televizyona aynen şu şekilde yansıtılmış oldu. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.